Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane çocuk bana yazmış, videolarım bok gibi. Ama ondan önce de Discord var mı dedi. Ben var dedim. Çocuk diyor ki ben sana video atarım diyor. Dedi. Ben de dedim ki sakın atma falan filan dedim. Sonra videolarına bir attım. Kürşat'ınızdan videolar çalmış. Diyor ki ben sana video atarım. Ondan sonra kendi çektiğim videoları da diyor ki çektiği videoya bak falan filan diyor. Hemen göstereyim kanıt. Bak. Çektiği videoya bak demiş. Evet, şimdi gördüğünüz gibi. Bir de hakkında ya bak, hakkında yani hakkında edit'i öğretirim yazmış. Random atmış. Bu neydi? Poh. What? Neyse, bok gibi demek istemiş. Gibi diğer videolarında. <coughs> Ben bu çocuğa hiçbir şey demedim. Sonra da dedim ki bir şey demeyeceğim durduk yere karışana. Çünkü arkadaşlar vallahi bir şey demedim çocuğa. Yani küfür etme etsem söylerim. Hem ben neden sizi niye küfür edeyim durduk yere bir çocuğa. Neyse, çektiği videoya bak. Çektiğim videoda Real Life Simulator ile ilgili bir tane video çıkmıştı. Ondan sonra bu kadar yani. Bana telif atarsa her şeyi anlatırım YouTube'a. Arkadaşlar böyle bir şey var mı arkadaşlarım ya? Bu ne ya? Böyle terbiyesizlik olmaz ya. Allah aşkına bu ne ya? Özür dilese affederim ama 2000 abonesi var. Çalıntı videolarıyla. Of. Neyse, başımı derde sokmayacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.